Ormanın derinliklerinde geziyorum ya tek başıma. Yeni keşifler peşindeyim. Farklı yollarda sürüyoruz. Yollar buralar. Harika. Buralar neresi diye sorarsanız burası Ağva giderken Göksu yolu. Göksu köyünün yolu yani. Bakalım bunun ilerlerinde ne var. Böyle geziyoruz, bakıyoruz. Yani harita üzerinden yolu kendimiz görüyoruz bizzat. Öyle diyelim. Kameraya bakayım derken uçmayalım sonra yani. Yolun yabancısıyız. O yüzden biraz yavaş gitmekte yarar var. Her taraf inşaat sahası zaten. Bir çakıla bir çukura denk gelebiliyor insan yani. Önce yolu bir tanımak lazım. Sortullu, Hacıllı. Hacıllı'ya doğru dalalım bakalım. Evet. Süt ineklerimiz yollarda. Bunlar hangi taraftan gider acaba şimdi? Şöyle yanından yavaştan bir geçelim bakalım. Selamünaleyküm gençler. İyi akşamlar hepinize. Çocuklar, müsaadenizle geçiyorum. Ani hareket, yola atlama yapmayın. Seviyoruz sizi. Kendinize iyi bakın.
Buradan biraz gidelim bakalım nereye gidiyor. Aslında burası şeye gidiyor. İzmit. İzmit Körfez'e gidiyor daha doğrusu. İzmit tarafına doğru gidiyor. Kocaeli. Bu yolda çok merak ediyordum. O yüzden biraz süreceğim bu yolda. Başka bir gün erken bir vakitte gelir. Buraların haritasını kendimiz çıkartırız tekrarında. Arada sırada bakıyorum kameraya çünkü kart arıza veriyor, bir şey yapıyor. Konuştuğumuz video da boşa gidiyor bu sefer. Buradaki bizim amacımız bu yolları zevkini çıkarmak. Sakin, güzel bir şekilde motosikletçi arkadaşlar da videoları görüp izlerlerse gelirler işte buralara, gezerler. Tabi dikkat etmek lazım buralarda. Çok fazla da vatandaşın canını tehlikeye atmamak lazım. Vatandaş geziyor, ne güzel bak. Burada bir kahve bulursam bir çay içeceğim ya. Çay içemedim resmen. Şurada içerim, burada içerim derken çay içerim burada da. Bunun gibi birkaç tane yol vardı. Ben de Kandıra yolu üzerinde zannediyordum. Meğersem Sofular Köyü üstündeymiş meğersem yolun kendisi de. Yani içinden işte bir taraf Göksu'ya gidiyor, bir taraf şu anda bulunduğum Hacılı'ya gidiyor. O kadar yolu boşuna gitmedik ama en azından bir görmüş olduk. Unutuyoruz tabii, not alıyoruz. Gittiğimiz yeri unutuyoruz abi, bir sene geçmiş arada. Hatırlamıyorum ki. Şimdi burada ne yapayım? Nereye gidiyor bu yol? Şöyle bir bakalım. Yol nereye gidiyor? Şile, Osmanköy, Sortullu. Hmm. Çay içeriz değil mi burada ya? Çay mı burada mı içsem? Gelince mi içsem? Şimdi hava kararmadan biraz gezeyim de bari. Gelince geçerken içerim. Dönerken daha doğrusu. Gebze şelale. Şelale. Ağaçları. Selamünaleyküm. Ustam buranın yolu mu daha güzel, buranın mı ya?
Nereye gidiyorsun?
Motosikletle geziyorum ben.
Buranın yolu derken burası İzmit'e gider.
<laughs> İzmit'e kadar. Bu taraf.
Burası böyle Gebze'ye gider.
Ha, İzmit Gebze. Yolu hangisi güzel? Ben on dakika sürüp geri geleceğim çünkü o yüzden.
Nasıl? Aynı aynı, hepsi aynı.
Hepsi aynı mı?
Asfalt, yol asfalt. Asfalt yol.
Ha, tamam o zaman. O zaman şu tarafa şansım dedim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Gidersen İzmit'e gidersin ama orası stabilize.
Ha, o zaman buradan devam edeyim o zaman.
Buradan
Bir beş dakika on dakika ondan sonra geriye. Kolay gelsin, sağ olasın hocam.
Ya navigasyondan ziyade ben navigasyona bakıyorum tabii nerede olduğuma da. En çok burada şey yani vatandaşın bu yolları bilip söylemesi benim daha çok hoşuma gidiyor. Bak stabilize yol dedi orası. Ya orada da gidip de yani macera aramaya gerek yok yani. Bir taraf İzmit'e gidiyormuş, bir taraf Gebze'ye gidiyormuş zaten. E şimdi ne yapıyoruz? Gebze <laughs> yola doğru gidiyoruz bakalım. Ver ayarı kaptan! Ver! Tabii köy içinde sakin gidiyoruz arkadaşlar. Gaza gelmeyin. Heyecanlandım biraz. Bak mühimmi çıktı. Yavru. Yavru. Yani bir boynuz darbesiyle her an kendinizi kaybedebilirsiniz yani. O yüzden ne yapmak gerekiyor? Yavaş gitmek gerekiyor. Şuranın manzarası nasıl bir şey lan? Bakalım şöyle bir. Hmm. Her yer güzel abi. Türkiye'nin her tarafı ayrı bir güzel yani. Şimdi yol dar mı geniş mi bilmiyoruz ki. Mesela bu yol dar mesela hoşuma gitmiyor. Geniş yol olmasa daha çok hoşuma gider. on on beş dakika gidelim. Sonra geçerken bir de çayımızı içeriz. Kendimize geliriz yani. Gebze İzmit. Bu taraf Gebze o zaman. Arkadaşlar toplar yakında bu tarafa doğru getiririm ben onları. Buradan Gebze'ye doğru gideriz artık. Hoşuma gitti bak. Şu an yol hoşuma gitti. Kamera çekiyor mu? Ne yapıyor belli değil. Çekiyormuş. Yoksa bu yolları boşuna yani konuşmuyorum biliyor musun? Video çekmekten ziyade ışık da güneş de gözümüze geldiği için burada şu anda ters tarafa doğru gidiyoruz. Demek ki buraya akşamüstü gelmeyeceksin. Güneş karşıdan geliyor. Şöyle diyor resmen yani. Saat altı kırk dört, yediye çeyrek var. Bir on beş dakika sürelim, ondan sonra geri dönelim. Oraya sabah bir vakitte geliriz. Yardır Allah yardır yaparız yani. altmış yetmiş ya öyle yardır dediysek. Çok da sürat yapacak halimiz yok yani. En ufak bir çakılda direkt karşı yola geçersin yani. Önce yolun tadını çıkarmak lazım her zaman için. Etrafı görmek lazım. Yol nereye gidiyor? Taşı, toprağı nasıl buranın? Kayası. Onu bir hissedeceksin önce yani. Oo güzel. Harika.
Kısa kısa virajlar. Tertemizmiş yolda ama. Ha. Vallahi tertemiz yol yani. Kamera çekiyor mu? Sonra virajda kameraya bakarken bir yerlerde kalmayalım yani. Oo, yolun güzelliğine bak ya. Müthiş lan. Bir de gölge vurmuş ya. Harika. otuzda diyor sağ keskin viraj. Demek ki burası abi işte. Harika ama lan burası da. Çok güzelmiş yol gerçekten var ya. Bundan sonraki rotam kesinlikle burası yani. Rotayı buraya çeviriyorum yani. Orman yolları da falan harikamış buralarda. Bu motorun da vites aralığı kısa ama güzel devir alıyor ve hızlanıyor. Mesela bunda böyle yerlerde dörtle gitmek çok güzel. Aniden gaz verip hızlanabiliyor. Ama akışlı bir şekilde böyle fazla tork olmadan beşte çok hoşuma gider yani. Bunlar ne yapıyor öyle? Çamur mu? Hayvan boku mu? Çamur. Traktörler yok, hayvan boku çamur yapmış hep buraları. Araba üzerinden geçince. Çamur herhalde, evet. Hayvan boku da bu kadar çok değildir herhalde yani. Yol güzel, beğendim. Gençler tavsiye ederim. Gelelim sürelim burada bir gün. Paramız olsa da eğitim alsak ya. Virajı dönemiyoruz resmen yani. Korkuyoruz, kendimizi geliştiremedik ki. Harikaymış ya. Ulan gittikçe de gidesim geliyor. Gebze'ye mi gitsem acaba, ne yapsam ya? Vallahi oradan Gebze'ye bile giderim ben şimdi. Belli olmaz benim işim ha. Baksana yolun güzelliğine ya. Selamünaleyküm. Evet, videoyu sonlandırıyorum burada.